Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kulüp kuracağız arkadaşlar. Kendi kulübümüz olacak. Yanımda Enes var arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Onur abimin dediği gibi bir kulüp kuracağız. Sizleri de bekleriz. Zaten kurarken de göreceksiniz ayrıntıları.
Aynen arkadaşlar.
Bu videoyu ya Onur abimin ya da benim kanalımda izliyorsunuzdur.
İkisini de açacağız arkadaşlar, merak etmeyin.
Evet. Ee, aşağıda linkleri var kanalların.
Arkadaşlar e, kulübün ismini WoW Team yapmaya karar verdik.
Evet arkadaşlar.
Şöyle WoW Team. Şöyle e, kırmızı kırmızı ölüm olsun.
Sarı kraliyet işareti koy.
Kırm
Aynen. Kraliyet koy şöyle.
kraliyet olsun.
Aynen.
Açıklamayı da hemen yapalım arkadaşlar.
Bu kulüp abonelerimize özeldir.
Evet, bu kulüp abonelere özel kulüptür.
Bekleriz.
Nokta. E,
<clears throat> Arkadaşlar bu arada bu kulübümüz cıvıl cıvıl olacak.
kanallarımız.
Ee, şey birlikte videolar çekeceğiz.
Evet arkadaşlar. V S'ler atacağız. Mini game'ler oynayacağız arkadaşlar.
Evet. Evet arkadaşlar, sizlerin yaptığı mini game'leri tanıtacağız, deneyeceğiz, oynayacağız. Ee, sizlerle birlikte arkadaşlar güzel zaman geçireceğiz. Buna eminim. Sizler de gelin. Ee, güzel güzel çekilişlerimiz olacak arkadaşlar. Tabii sık sık olmasa da gene yapmayı düşünüyoruz.
Evet arkadaşlar.
Böyle dostluk maçları kuracağız. V S'ler atacağız. Aynı takımda oluruz belki arkadaşlar. üçe üç V S'ler atacağız. Gelmeyi sakın unutmayın.
Videolara çıkabilme şansınız olacak arkadaşlar.
Aynen.
Gelmeyi unutmayın. Enes'in de dediği gibi mini game'ler, turnuvalar,
Aynen. Bence ayrıntılara gerek yok. Zaten bu videoyu izledilerse gelirler. Şu an biz de hepsine ayrıntıları veriyoruz. Açıklamalarda da ayrıntıları görebilirsiniz.
Onur, şöyle Onur Gaming ve Yakan Allah Yakan Güneş
Arkadaşlar aslında benim klanımın ay şey, ismi, YouTube'umun ismi Cosmic Gaming ama Cosmic Gaming yazdığımızda başka kanallar çıktığı için Yakan Güneş'e geri döndük. Biliyorum bu birazcık saçma bir isim ama en kısa zamanda güzel bir isim bulacağım. Siz de yazıp abone olabilirsiniz arkadaşlar.
kanal. Dur hemen e, şey olmuyor. Bu kadar yeterli arkadaşlar.
Yeter yeter ya. Zaten bu videoyu izleyenler gelir.
Yakan Güneş. Evet arkadaşlar.
Bekliyoruz arkadaşlar sizleri de.
Şöyle katılma kupasını bin yapacağız. bin kupa üstü katılabilir arkadaşlar. Katılım açık ve kulübümüze
Sadece davetliler mi yapsak?
onu sonra değiştiririz.
Evet, onu sonra değiştiririz arkadaşlar.
Ve yaptık arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi.
Enes de kulübe gelecek. Kulübe katılmayı unutmayın. Şöyle bir daha göstereyim.
Aynen arkadaşlar. Gelin.
Videomuz bu kadar da Enes'in kanalında da göreceksiniz zaten video. İlk bana açacağız. Görüşmek üzere. Bay bay.
Görüşürüz.